Bir sabah renkli kanatlı fil Pofu gözlerini açtı ve gökyüzüne baktı. Ama o da ne? Gökkuşağı yok olmuştu. Üzüntüyle mırıldandı. Gökkuşağım nerede? O sırada yakından bir ses geldi. Küçük bir çocuk ona seslendi. Pofu, belki renkler saklanmıştır. Hadi arayalım. Pofu'nun yüzü aydınlandı. Birlikte maceraya çıktılar. İlk durakları kırmızı ormandı. Elmalarla dolu ağaçların arasında uçarken kırmızı ışıkla parlayan bir top buldular. Pofu, "Kırmızıyı bulduk," dedi sevinçle. Sonra mavi göle gittiler. Göldeki sevimli kurbağa onlara mavi parıltılı bir küre uzattı. Mavi de tamamlanmıştı. Yolları turuncu tepelere düştü. Portakal kokuları arasında süzüldüler. Tepede dönen turuncu ışığı yakaladılar. En son mor dağın zirvesine ulaştılar. Beyaz karlar üstünde parlayan son renk mordu. Pofu tüm renkleri kanatlarının arasına aldı. Derin bir nefes aldı ve kanatlarını güçlüce çırptı. Renkler gökyüzüne yükseldi, birbirine karıştı. Ve gökkuşağı geri geldi. Pofu ve çocuk neşeyle dans etmeye başladı. Küçük çocuk gülümsedi ve dedi ki, "Gökkuşağını biz kurtardık. Pofu."